Annyeonghaseyo, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Korece cümle öğrendiğimiz 17. gündeyiz. Birinci cümlemize başlıyoruz. 오후에는 학교에서 한국어 수업을 들어요. 오후에는 학교에서 한국어 수업을 들어요. Şimdi 오후 neydi? Öğleden sonra demekti. Öğleden sonra arkadaşlar bu E2 zaman ifadelerine eklenen bir ek vardı ya, e. O amaçla zaman ifadesi olduğu için eklenen bir e. Ve nın da işte konu öğleden sonra olduğu için eklenmiş bir ek. Ondan sonra hakyo okul demek zaten. Eso da şimdi burada çocuk diyor ya işte Korece dersini dinliyorum. Bu dinleme eylemi nerede gerçekleşmiş? Okulda. O yüzden bir hani eso kullanılmasının nedeni bu. Niye e kullanılmadı diyecekler için bu açıklamayı yapıyorum arkadaşlar, tamam mı? Burada bir eylem gerçekleşmiş. Eylemin gerçekleştiği mekan okul olduğu için eso. Okulda anlamını kattı yani. 한국어 zaten bir Korece anlamına geliyordu. 한국어 수업 da Korece dersi demek. 수업 tek başına ders demekti. Şimdi arkadaşlar ben size farklı Türkçe değil de kimya dersi, fizik dersi, ne bileyim beden eğitimi dersi gibi farklı şeyler öğrettim. Mesela suhak bir ders ismi değil mi? Suhak, suobul, troyo gibi. Hani farklı ders isimlerini buraya da yazarak aşağıya kendiniz de bir cümle yazabilirsiniz. İlla yani kaynaklarda 한국어 yazıyor diye biz de sürekli 한국어 demek zorunda değiliz. Çünkü hep aynı kelimeyle cümle gördüğümüz için şey oluyor. Bir süre sonra diğer yeni öğrendiğimiz kelimeleri kullanamıyoruz. Siz altına birer tane kendiniz cümle yazabilirsiniz. Sorun değil. Nasıl olsa şunların hepsini aynı yazıp sadece şurayı değiştireceksiniz. O kadarını da yaparsınız herhalde. İkinci cümlemize bakalım. 한국어 수업은 오후 1시에 시작해요. 한국어 수업은 오후 1시에 시작해요. Şimdi diyor ki Korece dersi ın konu eki 오후 öğleden sonra 1'de yani 13.00'da başlayacakmış. 시작해요. Arkadaşlar bu cümlenin çevirisi Korece dersi öğleden sonra 1'de başlar ya da başlıyor şeklinde çevrilebilir. Şimdi 시작하다 başlamak demek. Bunun mastar hali hada olacak zaten, tamam mı? 시작하다 başlamak. Bundan not alın lütfen. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.